Yılmadan düştüm yollara, dolaştım ilden illere, ellerimi açtım sana, affet
Ve terazi, mizan, ölçü konacaktır.
affet Allah.
Bu terazi dünyada iyilik yapanlarla kötülük yapanlar hakkındadır. Kafirler için böyle bir terazi yoktur. Çünkü onlar iyiliklerin karşılığını dünyada aldılar zaten. O küfredenler onlara gelince onların amelleri etraflarında dağlar ve tepe, yer görünmeyen dümdüz ve engin çöllerdeki bir serap gibidir. Susayan onun bir su olduğunu sanır. Nihayet o buna vardığı zaman onu hiçbir şey olarak bulamamıştır. وَقَدِمْنَا اِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Furkan yirmi üç. Biz kafirlerin yani onların herhangi bir amel ve hareket yaparlarsa hepsinin önüne geçtik ve bunları saçılmış ve hiçbir değeri olmayan zerreler haline getirdik diyor. Hiçbir karşılık yok onlara. Terazi müminler için konacak ve diğer peygamberlerin Resulullah'tan önce diğer peygamberlerin ümmetlerine.
Yılmadan düştüm yollara, dolaştım ilden illere, ellerimi açtım sana, affet Allah'ım. Yılmadan düştüm
Bil ki terazi, mizan manevi bir hassasiyet değildir. Gözle görülen iki gözlü bir terazi. Sevapların konacağı sağ kefe parlak ve nurdur. Günahların konacağı sol kefe karanlıktır. Kur'an diyor ki biz kıyamet gününe mahsus adalet terazileri koyacağız. Artık hiç kimse hiçbir şeyde zarar, haksızlığa uğratılmayacaktır. Bir hardal tanesi kadar bile olsa onu getiririz. Sen dine küfrettin öyle mi? Orada tartılacak. Sen din için hizmet ettin öyle mi? Yerdeki bir dikeni kaldırdın. Allah onu unutmayacak. Sevap hanene yazılacak. Herkes karşılığını görecektir. Zerre kadar kimse unutulmayacak. Kimse gadre uğratılmayacak.
Bir gün Hazreti Ayşe katıla katıla ağlıyordu. Allah Resulü onun sesini duydu. Hücre-i Saadet'teydi. Ayşe annemiz, Ebu Davud rivayet ediyor. Cehennemi hatırladım, korkusundan ağlıyorum diyordu. Allah Resulü sordu. Ben de böyle söyledim diyor. Diyor dedim ki ya Resulallah, kıyamet gününde bizi hatırlayacak mısın? Ehli beytinizi hatırlayacak mısınız dedim. Resulullah dedi ki, ya Ayşe dedi, üç yerde kimse kimseyi hatırlayamaz dedi. Bunlardan birisi terazi başıdır. Sevabım mı ağır gelecek, yoksa günahım mı korkusundan kimse kimseyi hatırlayamayacak dedi. Sonra amel defterleri dağıtılırken defterim sağdan mı yoksa soldan mı verilecek telaşıyla kimse kimseyi hatırlayamayacak dedi. Ve devam buyurdu. Sonra cehennemin üzerinde sırat köprüsü kurulacak. Kadar kimse kimseyi hatırlamayacak dedi. Cihan Sultanı uyarıyordu Ayşe'yi. Orada yapacağım bir şey yok diyordu. Ameller örtülürken, ameller ölçülürken yapacağım bir şey yok ya Ayşe, kendine dikkat et diyordu. Mizan, terazi en önemli yer. Ümmetin en çok şefaat ihtiyacı olacağı yer. Allah Resulü her, her ne kadar oraya koşacaktır. Ama sen de Allah Resulüne yardım et bakayım. Namazın yok. Resulullah sen neyine koşsun? Resulullah sen neyine koşsun? Nasıl yardım etsin sana? Sen yardım etmiyorsun peygambere. Namazın yok, orucun yok, ibadetin yok. Allah Resulü ne yapsın sana? Tirmizi anlatıyor. Enes'ten rivayet ediyor. Dedim ki ya Resulallah bana şefaat et. İnşallah edeceğim dedi. Enes diyor dedim ki sizi nerede arayayım? Nerede bulurum ya Resulallah? Dedi ki beni mizanda bulursun. Orada bulamazsam sıratta bulursun. Orada bulamazsam havuzumun başında bulursun. Mutlaka bunlardan birinde bulacaksın. Buradan ayrılmam diyordu. Düşün ey Müslüman, bir Allah Resulü bir tek başına şu ümmeti kurtarabilmek için neler yapacak? Ya sen ne yapıyorsun?
Resulallah, gel ey baş tacım, sensin ilacım.
Sana muhtacım ya Resulallah, ya Resulallah.
Medine'deki efendiyi sevin. Yeşil kubbenin altındaki efendiyi çok sevin. Medine'deki sultana aşık olun, kalbinizi verin ona. Gece karanlık çöktüğünde, seher vakitlerinde, içinize bir sıkıntı düştüğünde Cihan Sultan'ı hatırlayın. Salat ve selam getirin efendiye. Getirin ki Allah'ın izin ve bereketiyle, tamamen ve sadece Allah'ın izin ve bereketiyle size yardım etsin. Unutmayın Medine'deki sultanı. Unutmayın Baki'deki efendileri. Gönlünüz Medine'de, bir tarafınız Mekke'de. İçinizde iki sultan yaşasın. Biri Kabe-i Muazzama, öteki Mescid-i Saadet. Hazreti Ömer'i hatırlayın. Hani Resulullah'ın kabrini gösteriyor ve diyordu ki, Kabe-i Muazzama bütün kainattan üstündür. Sonra Cihan Sultan'ın mezarını gösteriyor ve diyordu ki, buradaki zatın şu kabri müstesna, şu kabri örten toprak. Hani Resulullah'ın kabrini gösteriyor ve diyordu ki, Kabe-i Muazzama bütün kainattan üstündür. Sonra Cihan Sultan'ın mezarını gösteriyor ve diyordu ki, buradaki zatın şu kabri müstesna, şu kabri örten toprak bütün kainattan daha mukaddestir. Sen Allah Resulü'nün şefaatine inanmayan sen, o gün kime sığınacaksın?
Ya Resulallah. Sensiz neyleyim, bir viraneyim.